İmanın doğuşu ve zorluklarla sınanış ismi Talha bin Ubeydullah. Mekke'nin kavurucu güneşi, kentin tozlu sokaklarında ağır ağır ilerlerken, Talha bin Ubeydullah'ın dünyaya geldiği o soylu evde, henüz küçük bir çocuk varlığını sessizce duyuruyordu. Onun kalbi, sıradan bir kalpten çok uzaktı. Daha çocuk yaşlarda bile içinde başka bir ateş yanıyordu. İman ateşi, henüz kimsenin anlamadığı, Mekke'nin acımasızlığının gölgesinde büyüyen ama hiçbir zaman sönmeyen bir ışık. Mekke'nin o zalim atmosferinde imanını açığa çıkarmak kolay değildi. Zira etrafındaki insanlar, Resulullah'ın getirdiği hakikat karşısında öfke ve korkuyla doluydu. Müminlere işkence edenler, onları tehdit edenler her köşede pusu kuruyordu. Talha ise tüm bu tehlikelere rağmen yüreğini Allah'a teslim etmişti. Onun için iman sadece bir kelime değildi. Kalbindeki yangın, ruhundaki en derin sığınaktı. O günlerde Talha, yalnızca kendi nefsi için değil, Peygamber sallallahu ve ümmet için savaşmaya karar verdi. Mekke'nin sokaklarında, zulmün gölgesinde yürürken, yüreği bir an bile pes etmedi. Geceleri, yıldızların altında, secdelerde yüzünü yere koyarken içinden yükselen dua, gözlerinden süzülen yaşla birleşiyordu. Allah'ım, yolumu aydınlat, affet, kalbimi sabit kıl. Bu dualar, karanlığın içinde parlayan birer yıldızdı onun için. İslam'ın ilk günlerinden itibaren Talha, Peygamberimizin en sadık arkadaşlarından biri oldu. O, sadece sözle değil, eylemle de inandığını gösterdi. Malını, mülkünü, hatta canını bu yolda harcamaya hazırdı. Bu yüzden Mekke'de İslam uğruna çektiği sıkıntılar onun imanını zayıflatmadı. Tam tersine her acı onu daha da güçlendirdi. Ve Bedir Savaşı yaklaştığında Talha bin Ubeydullah cesaretini kuşandı. Kalbindeki iman kılıcından daha keskin ve zırhından daha sağlamdı. O savaş meydanında Allah yolunda savaşan müminlerin arasındaydı. Her darbede, her kan damlasında imanının sarsılmaz gücünü gösteriyordu. Yaralı bedenine rağmen gözlerindeki ışık hiç sönmedi. O, Allah'a olan sonsuz bağlılığını o anlarda tüm dünyaya haykırıyordu. Fedakarlıklar ve sonsuz sadakatin öyküsü. Bedir Savaşı'nın o acı dolu günlerinde Talha bin Ubeydullah'ın yüreği, peygamberin canını korumak için attı. O, sadece bir savaşçı değildi. İman yolunda fedakarlığın, cesaretin ve sadakatin simgesiydi. Kılıcını çekti. Vücuduna saplanan okları ve kılıç darbelerini hissetti ama asla geri adım atmadı. Kanlar içinde kalırken gözlerinden akan yaşlar, onun ne kadar derin bir insan olduğunu gösteriyordu. Hayatını Allah'a adayan Talha, sahip olduğu her şeyi onun yolunda feda etti. Malından, mevkiinden, hatta en yakınlarından vazgeçti. Dünya onun için bir oyun sahnesi gibi geçiciydi. Kalbindeki sonsuz inanç ve teslimiyet ona her zaman yeni güçler verdi. Geceleri yıldızların altında yalnız secdeye kapanır. Gözyaşlarını dua ile karıştırırdı. Ey Rabbim, affet, bağışla. Kalbimi senin sevgine sabit kıl diye yalvarırdı. Uhud ve diğer savaşlarda da Talha bin Ubeydullah imanıyla dimdik durdu. Her zorlukta, her acıda, Rabbine olan bağlılığını arttırdı. Onun hikayesi sadece savaş meydanlarındaki kahramanlık değil, kalpte yanan iman ateşinin asla sönmemesi gerektiğinin kanıtıdır. O, cennetle müjdelenen on sahabiden biri olarak hem yaşadığı acıların hem de imanla dolu umutların simgesi oldu. Onun hayatı bizlere şunu fısıldar: gerçek iman fedakarlık ister. Gerçek sadakat zorluklara göğüs germeyi gerektirir. Ve gerçek sevgi sonsuz bir teslimiyetle Rabbine bağlanmaktır. Talha bin Ubeydullah'ın gözlerinde yanan o iman ışığı bugün hala milyonlarca yüreğe umut ve cesaret vermeye devam ediyor. Yıllar geçti. Talha bin Ubeydullah, imanla dolu hayatında nice zorluklar, savaşlar, fedakarlıklar yaşadı. Bedir'de, Uhud'da gösterdiği cesaretle adını tarihe altın harflerle yazdırdı. Ancak yorgun düşen bedenler gibi Talha'nın da bu fani dünyadaki süresi tamamlanmaya yüz tutuyordu. Son nefesine kadar bile Talha'nın yüreği Allah'a duyduğu derin sevgiyle çarpıyordu. O, hayatının her anını Allah'a olan teslimiyetle geçirmişti. En zor zamanlarda bile asla umudunu kaybetmemişti. Vefat anı geldiğinde Talha bin Ubeydullah evinde, sevdiklerinin arasında ağır ağır gözlerini kapatmaya hazırlanıyordu. O an belki de en zor anlardan biriydi. Çünkü dünya ile ahiret arasındaki ince perdeye dokunuyordu. Gözleri yavaşça kapandı ama ruhu Allah'a doğru yükselen bir kuş misali özgürleşti. O anlarda yanındakilerin gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Ama kalplerinde onun iman dolu yolculuğuna karşı derin bir saygı ve gurur vardı. Talha bin Ubeydullah bu dünyadan ayrılırken ardında sadece savaş anıları değil, imanla dolu bir miras bıraktı. Onun hayatı, müminler için hem bir rehber hem bir güç kaynağıydı. Allah ona cennetle müjde vermiş. Onun bu dünyadaki mücadelesini ebedi huzurla taçlandırmıştı. Ve Talha şimdi Allah'ın rahmetinin altında, nur içinde yatıyor. Gözlerinden akan yaşların, kalplerinde bıraktığı derin izlerin hatırası bugün bile yüreklerde yaşamaya devam ediyor. Onun hayatı, imanla yoğrulmuş bir destan, fedakarlıkla yazılmış bir hikaye olarak sonsuza dek anlatılacak.